Gemi, gemi, gemi limana geliyor. Gemi limana geliyor. Dalgaları yara yara. Dalgaları yara yara. Gemidekiler bize gülüyor. Gemidekiler bize gülüyor. Ellerini sallaya sallaya. Ellerini sallaya sallaya. Güzel gemi çabuk gel. Güzel gemi çabuk gel. Gözlerim yollarda kaldı. Gözlerim yollarda kaldı. Özlediklerim ise gemide. Özlediklerim ise gemide. Tekrar edelim. Gemi, gemi limana geliyor. Dalgaları yara yara. Gemidekiler bize gülüyor. Ellerini sallaya sallaya. Güzel gemi çabuk gel. Gözlerim yollarda kaldı. Özlediklerim ise gemide. Gemi, gemi, gemi limana geliyor. Gemi limana geliyor. Dalgaları yara yara. Dalgaları yara yara. Gemidekiler bize gülüyor. Gemidekiler bize gülüyor. Ellerini sallaya sallaya. Ellerini sallaya sallaya. Güzel gemi çabuk gel. Güzel gemi çabuk gel. Gözlerim yollarda kaldı. Gözlerim yollarda kaldı. Özlediklerim ise gemide. Özlediklerim ise gemide. Tekrar edelim. Gemi, gemi limana geliyor. Dalgaları yara yara. Gemidekiler bize gülüyor. Ellerini sallaya sallaya. Güzel gemi çabuk gel. Gözlerim yollarda kaldı. Özlediklerim ise gemide.